Kendisini hem şehrimize, memleketimiz adına çok seviyoruz, çok değer veriyoruz. Kutsal bir göreve nasip etti. Sayın Cumhurbaşkanımız takdir etti. Elimizden geleni yapacağız. Mahcup olmak için uğraşıyoruz. Allah bizi sizlerin gibi güvenen insanlara, Cumhurbaşkanımıza, milletimize mahcup etmez. Onun için gece gündüz çalışıyoruz Hasan'la beraber ama çok büyük bir şans bizim için. Türkiye'nin şu anda baktığınız zaman pozisyonuna dünyadaki mazlum milletlerin coğrafyanın ünlü haline gelmiş bir ülkeyiz, milletiz. Cumhurbaşkanımızın beşten büyük iddiası ve dünya 5'ten büyük iddiası esasında artık bu düzenin değişmesi gerektiği bir iddiadır. Onun arkasından gece gündüz çalışmamız lazım. Ayrıca ayrı farklılıklarımızı zenginlik haline getirip bir arada hareket edebilmemiz lazım. Rize'de olarak hele bu sadece e, bugün buradan çıkan, bu topraklardan çıkan bir insanın bu fırsatı bu ülkeye kazandırmasının sorumluluğu daha çok bağlı kalmamız lazım. Bazen birbirimizi eleştirmeyi severiz biz toplum olarak ama kesinlikle eksikliklerimizi, yanlışlıklarımızı ifade edecek gün değil bugün. Bugün birlikte olup daha çok üretip, daha çok çalışıp üretmemiz gereken, birlikte hareket etmemiz gereken bir dönemi yaşıyoruz. Rize Spor bunun örneği esasında. İkinci ligden başında biliyor, başkanla hep beraber konuştuğumuzda zor bir dönemdi. hem Rize Spor için hem de e, maddi, manevi olarak e, zor bir durumda olan kulübü böyle birlikte hareket ederek e, ve e, farklılıklarımızı Birleştirerek, güçlü hale getirerek ikincilikten birincilikle çıkarttınız. Ondan sonra da birincilikte de başarılı olan bir kadro, bir ruhla hareket ettiniz. Çok önemli bir örnek.